Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. İnşallah çok çok iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Çok şükür Rabbime. Allah'ım herkesi iyi etsin diyerek bugünkü vlogumu başlatıyorum. Nereden? Bu dağınık salondan. Akşamki gibi duruyor canlar. Ee, şimdi toparlayacağım. Şu perdeyi Ayaz'ım çekiyor böyle. Şuradan güneş geliyor ya, güneş gelmemesi için. Çünkü e, televizyon izliyor. Televizyona yansıyınca göstermiyor. O da bu şekilde böyle yapıyor. Bugün niyetim salonu baştan aşağı temizlemekti. Fakat bir türlü nasip olmuyor canlar. Bir türlü nasip olmuyor. Niye derseniz ben bugün Elmas bacımla babama gidiyordum. Dedim salonumu temizleyeyim. Ondan sonra mutfağımı güzelce toparladım. Bir gelen giden olsa ne der canlar? Bakar mısınız? Elmas bacım sen toparla dedi. Ben gelirim. Ee, şunları da götüreyim. Şuradan aldım bu arada. Şundan. Seni alırım dedi ama hemen burayı da süpüreceğim. Sonra şöyle yüzünden bir tozunu alacağım. Balkonu falan süpürdüm. Bu arada beni göremiyorsunuz şöyle. <laughs> Vlog başlatmayacaktım aslında. Bugün birazcık kendime zaman ayırayım dedim. Dünden azıcık yorgunluk vardı, Allah var ama o kadar güzel yorumlarınız geliyor ki. Hadi Derman dedim, başlat bir vlog. Devamı gelsin. O zaman insan daha enerji dolu oluyor sizlerle beraber. Çünkü bu enerjiyi sizden alıyoruz canlar. Modumuz düşük olsa bile çok güzel yorumlar yapıp motivasyon ediyorsunuz bizi. Biz de buna karşılık vlogumuzu başlattık. Bakalım devamında ne gelecek. Şimdi salonu bir süpüreyim, ondan sonra görüşelim. Ya da şurayı bir e, toparlarken şöyle hızlı çekim yapsam mı? Seviyor musunuz hızlı çekimleri? Hani hızlandırıyorum ya, yoksa sevmiyor musunuz? Onu da yazın. Eleştirilerinizi açığım ama bazen çok dozunu aşan oluyor gerçekten. Hani e, vlogumla hiç alakası olmayan konulara giriyorsunuz. Ne alaka diyorum yani, gerçekten olmuyor canlar. Vlogla alakalı e, yorum yapın. Can kurban. Ondan sonra ne? Çürük elma diyormuşuz işte kötü eleştirenlere. Siz aileyi karıştırmaktan başka hani ne yapıyorsunuz ki? Çürük elmayı da geçiyor yani bu. Fitneliğe, fesatlığa giriyor o yorum yazanlar için söylüyorum. Bırakın artık herkesi kendi haline. Herkes olmak istediği gibi mutlu olsun. E, kimileri bu bacı kardeş ilişkilerini mutlu buluyor. Kimileri nispet olarak görüp göze sokma olarak görüyor. Yani sizlere kalırsak biz bizden çıkarız. Benliğimizi aşarız. Biz buyuz. Bizi böyle sevenler izlesin. Sevmeyenler sevdiklerini izlesin canlar. Başka diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ve vloguma kaldığım yerden devam ediyorum. Bu arada ben üzerimi falan değiştirdim canlar. Gidiyorum. Ne yapayım, ne yapayım şimdi?
Ne yapayım canlar? Gidiyorum. Hazırlandım. Ama yine de şunun üzerini falan bir daha aldırayım. Akşam sildim. Süpürge tuttum ya. Hemen böyle toz gibi oldu. Şöyle. Yalandan temizlik bu. Şöyle. Heh. Tozunu aldık. Şu yastıkları da yerine koyduk muydu? Tamamdır. Sobalarımı doldurdum. Ondan sonra su kovalarını yıkadım. Nail bu başka bir bez bu arada. Nail bugün geç gelirse ahır bana ait. Nail Aksaray'a gitti. Şöyle. Böyle içim rahat rahat gideyim. Şu şurada dursun. Evet canlar, bu arada şöyle çamaşırımı da asayım dedim. Ee, hava çok güzel. Ben gelesiye kadar kurur bunlar da. Onun için asayım da gideyim. Ee, Elmas bacım gelir ben seni alırım dedi ama yürüsem de geç mi kalırım bilmiyorum. Aha, mandalları hep böyle düşürüyorum. Nail'i de aradım. Ha, Elmas bacım. Evet canlar, babam geldi beni almaya, görüyorsunuz Elmas bacımın arabasıyla. Ben şu babamın yanına oturacaktım. Kapıyı açamadık o kapıyı. <laughs>
Kapıyı bilemedik arkadaşlar, ben daha ilk defa biliyorum bu arabayı. Kendi kendini kilitliyor. Nerede ya yapıyor bilmiyorum.
Evet. Ben de bu kapı açıldı. Buraya bindim. Şöyle babamların çamlığını görüyorsunuz. Çamlık bayağı büyüyüp geliyor değil mi baba?
Benim şimdi yedi metre olanı var.
Bizim gittiğimizde çamlar küçüktü. Sulanıyor herhalde değil mi?
Yok ya, yağmur suyuna kim sular?
Ha, doğru. Nasıl sulanacak o kadar çam? Bu sene yağmur da yağmadı. Fazla kar da yağmadı. Bu önümüzdeki hafta yağışlı olacak diyorlar. Hava durumuna göre inşallah yağar. Rabbim bol bol bereket versin. Biz geldik canlar. Elmas bacım yemek hazırlamış, mantı hazırlamış. Bakalım. Evet canlar, çay demliyorum. Geldik. Yemeğimizi yedik. Bacımın ellerine kollarına sağlık. Şöyle tabakları aldım geldim. Babam da bir de çay içsin. Bugün çalışan varmış, saman basıyor. Babamların ineklerini Demir kasabasından getirmişler. Valla bizim köyde öyle çalışan falan yok saman basmak için. Yevmiyeyle gelmiş.
Ne? Ne teyze?
Ekmeği ne yapacağım?
Şimdi çay da içsin babam. Ben de çay şöyle demliyorum.
Anne, şu turşu ne turşusu?
Efendim oğlum. Hangisi?
Şu.
Var mor lahana mı? Ee, şey yaptı. Teyzem tabağa koymuş, şimdi getiririz ondan ye, tamam mı?
Tamam.
Çay demledim. Bardakları da hazırlayayım, götüreyim. Çay demlenince götürelim, orada katalım. Üstünü örtelim canlar.
Ben istemiyorum ki zaten. Öyle sordum.
İstemiyor musun? Niye öyle sordun Ayaz? Çayımız demlene dursun. Çocuklar da oynuyorlar. Ben Ayaz'ı buraya göndermiştim. Çayın yeri de burası. Hep karıştırıyorum. Benimki şurada olur ya. Buralara bakıyorum annemin. Biraz sonra bulaşıkları yıkarız. Onlar da getirince. Şimdi gideyim bardakları götüreyim. Sevgili takipçilerimiz, Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu Derman bacımın telefonuymuş. Ayaz şarj makinesini çıkarmış. Ben de babamın diye aldım Leyla ve Yüksel'in YouTube kanalı. Daha ne diyeyim, babamın telefonu niye güzel çekiyor ki?
Hepiniz hoş geldiniz o zaman tekrardan.
Aynen.
Anne sen tekne gidecek.
Ben de babama birazcık yardım ettim.
Ben
İbrahim Efe hadi onun tabağını şey de oğlum. Biz şöyle köpüşe yemekler hazırladık. Mantısıları, mantı. Köpüş gel buraya. Köpüş gel buraya. Gel tosunum. Gel tosunum. Getir oğlum. Ey baba.
Tüysünüz. Bak hele.
Şişsini. Neyi?
Köpeğin tüyü yok lan. Ana. Köpeğin tüyü yok. Bak hele eline.
Hı, nasıl güzeli? Al bakın al. Dur oğlum ıstır nedir? Oğlum. Sıpasın ya. Sonra mı yiyor? Biz var ya o yüzden yemiyor herhalde. He. Ama bunu dökmesin, bir sürü yemek şey suyu falan var. Bak. Arkadaşlar ne kadar akıllı. Şuraya yapmış. Bakalım hepsini de. İbrahim elleme. Hastalanın.
Ben seviyorum.
Siz zor oldu. Çiviye, çiviye tak.
Evet canlar, Elmas bacım şöyle sıcak suyla şeyleri yıkıyor.
Çiviye.
O süt kovasının içini sütü de süzdük.
Ellerim yandı. Kaynar su kaynar.
He, samanda babam bayağı çekmiş. Şu ön taraftakileri ben çektim canlar. Arka tarafı hep babam çekmiş. Allah kolaylık versin.
Bir ay, bir ay gider bir ay herhalde.
Bir ay gider mi?
Al baba bunu da bir yere tak.
Eh.
Güvercin gibi kuşlar oluyor ya. Gri. Onlar güvercin mi?
Şu inekler tarafına da yedi sekiz tane de o tarafa çektim.
He?
Baya gider diyor.
Bunu da bir yine lazım.
Abi hala samanı basıyor.
Anne.
Az kaldı.
Onu şimdi götüreceğim ben inşallah.
Anne. Hani e, bir tane güvercin gibi gri kuşlar var ya, onlar güvercin mi?
Aslında biz Demirci kasabasına gidiyoruz da. Yanımda Ayhan neyim olsa ben bindirir götürürdüm abi.
Bak değil.
Ama Ayhan olmadığı için babama içine sürteceğim bırak.
Değil mi?
He. Yani ilin lafından korktuğum için götüremem. Adam mecburiye gidecek.
He canım. Aynen.
Olsun canım götür.
He.
Adam bize kırmadı geldi sağ olsun.
He Allah razı olsun. Daha basıyor abi öyle.
Ee, ben onu, onu ben basarım gözlerim çıkar benim.
Ya o da rahatsızmış. Rabbim şifa versin.
Ee,
Vallahi herkes de bir şey. Yine babam gile Rabbim daha güç kuvvet versin bu yaşta.
Allah'ım
Bu işler zor yani. Ben şunları getiresiye hemen boynum ağrıdı.
bilmiyorsunuz zor yani adam şimdi hasta şişi olmuş.
He. Adamın böbreklerinde sıkıntı varmış ya abinin. Allah şifa versin cümlemize inşallah. Şimdi onları yıkayacağız, durulayacağız. Ondan sonra Elmas bacım beni eve koyacak değil mi bacı? İstersen ben yürüyerek gideyim.
Kanca beraber, kanca beraber.
Ne mi öyle o zaman canlar? Elmas bacım hasılatı almış. <laughs> Gidiyoruz gari.
Süt için geldi derler hinci. Hinci göstersen süt için geldi diyorlar.
Yok ya.
Göstermesen babam sana süt vermiyor diyorlar.
Aman herkesin dili her şeye
Öyle diyorlar.
Yok biliyorlar ya.
dönüyor. Onlar kendini bilmeyez, bilmeyenler bacım.
He. Vallahi sütümü de veriyorlar. Bacım da verir.
Akşam bize yazmışlar nispet olsun diye bacı bacı deyip durmayın.
Derman bacım da verir.
Olan var olmayan var diye. Ben de ne yapalım nispet yapıyoruz diye bacı kardeş demeyelim.
Bacanak de bacanak de bana.
<laughs> Bacanak mı?
Bacı deme bir de.
<laughs> Ay, şoklanıyorum vallahi duyduklarım karşısında.
Ulan saman saman var mı?
O yüzden boş ver diyenleri.
Bunlar saman yer,
He.
Onlar kendini bilmeyenler.
bunlar saman yer, bunlar saman yer.
Yazık. Bunlar Allah'ın sessiz kulları. Maşallah babam iyi bakmış. Allah esirgesin.
Amin.
Sizinkileri hiç yakından görmedim ben. Bir hayatta gördüydüm.
Hadi bakalım.
Gel gidelim de bak.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Orayı çekmiyoruz canlar. Nazar olur bir şey olur. Bizi mesuliyet kabul etmiyoruz.
Baba buna
Gelin çocuklar, dağıtmak yok gelin.
O da şeye vereceğim.
Hadi bırak teyzem üstünü batırmayın gelin.
Mustafa.
Dura, doğru duramaz ki onlar. Köpeğe göster bana bacı yemiş mi yemeğini götürdü.
Bakalım yemiş mi? Hasan'ın güvercinlerini de görüyorsunuz maşallah.
Bana bir de suyuna da inanmayanlar var. Suyunu da göster. Kulağıyla babam öteki tarafa koymuş. Öyle hep boş diyor. Hep susuz diyorlar önde. Bak yemeği yok.
Daha daha köşede görüyor musunuz suyunu?
He vallahi dolu ben demin baktım. Şişmenin dibinde. He he. Aynen bir de şişme dibinde zaten.
Bak. Koca kovayla suyun var oğlum senin. Aman aman aman. Hadi biz gidiyoruz artık. Hadi bay bay. Bay bay. Evet canlar. Bizim Nail Usta Aksaray'ı gezdi geldi görüyorsunuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne oldu, saç tıraşını mı oldun yoksa?
Yo. Motosiklet saçlarımı kaldırmış.
Ha. Üşüdün mü?
Sobamı da yaktım canlar. Bacı bizim sobamızın üstü böyle kötü gözüküyor ya. Çok yandığı için olabilir mi? Kaç senelik soba?
Yo benimki de bundan kötü. Paslanıyor işte zamanla bu.
İşte belki de yirmi beş senedir bu Kezban abla çok kullanmış bunu. Ama yine de çok sağlam.
Ee, zımparayla nem temizliyorlarmış da.
Daha yeni yeni dökülüyor ama bir yerleri.
Merhaba arkadaşlar, göresiniz geldiyse yine ben küflü çörek.
Nail dedim gelir diyerekten tepsi getirdim. Vallahi ben de yiyeceğim. Ben e, diyetteyim canlar. Fazla bir şey yemiyorum. <laughs> Mantı tabağımda hepsini yemedim ben.
Ee, ben de kediye verdim.
Birazcık da e, şey bacım çok güzel salata yapmışmış.
Çıtlık salatası.
Çıtlık salatası ondan yedik.
Vurmayacaksınız, vurmayacaksınız az kaldı.
Hı?
Sen ne yedin ya sırada
Vurmayacaksınız az kaldı.
Bacı bir tane sana yazmış, siz bu boğazından zor kurursunuz.
Nail?
Ben de kaydı, kabul etmişsin.
Aman ne diyorum vallahi görsünler ne yapsam.
Hatta yirmi altı kişi mi yirmi yedi kişi de like.
<laughs> Onlar bizi sev, sevenler mi sevmeyenler mi? Can boğazdan gelir hiç duruyoruz mu durmuyoruz da.
Aman dişimiz var kana yiyelim boş ver. Yarın dişlerimiz dökülür.
Hastalık yapmasa da keşke.
Şeker hastası olur, şekerlere şeydirmez.
Bacı şeker hastası nereden olunuyormuş biliyor musun? Geçen çok yediğin zaman kana karışıyormuş.
Çok şeker yemeden mi?
Kan da devir daim yapmayıp hani şey yapamadığı için kandan atması zor olduğu için şeker hastalığına dönüp işte bu sefer de böbrekleri, ciğerleri bitiriyormuş.
He. Doğru.
Onun için valla kendi kendimizi hasta ediyoruz.
Her şeyin fazlası zarar.
He, biliyoruz aslında ama gel gelelim o boğaza bir dur diyelim. Sen ne yaptın ya orada?
Yoruldum, yoruldum.
Kahve yapayım mı? Sıcak su var.
Yaptı işim hadi geç kaldım da. Neyse altta gerek artık.
Tepsi gibi al, tepsimi beğeneceğim.
Şerbet yok onun ya.
Ha.
Buna bir ton şerbeti lazım.
Şerbet lazım onun.
Bunun özelliği bu abi.
Bunun şerbetlisi daha güzel olur bence abi.
Bir iyi bağlım.
Gidip dur kahvene yedik.
Karnın pek dolu herhalde senin.
Hı hı.
Şerbet şerbet.
Siz ne yiyorsunuz ya? İyi, niye terbiyeli oturmuyorsunuz da yatıyorsunuz?
Ben yapmam.
Ne yapmıyor?
Hı, sen yapacaksın lan benim uzanmışsın.
Yapmıyorum.
Derman ablamı getirdim de o da gel bir kahve içelim, gitme bugün kahve içmedik dedi. Ben de aslında eve gideceğim. Serkan aradı. Babam da demirciye gidecek. Onu da salmayayım, çay içelim orada sıcacık sobayı yakın.
Bastım adam sabahı.
He bastım. Bugün yine akşam gittik sevgili takipçilerimiz. Bir şey yok. Yalan dünyanın işi gücü.
Akşam ne oluyor ki?
Sabahına ben saat on buçuk gibi şey oturduydum işte hamura tepsinin başına. Ondan sonra saat bire kadar da ondan uğraştım. Sonra babamgile geldim. Yemeğiydi, şeydi. Yemek de olarak da pek bir şey yapmadık. Bir mantı yaptık. Bir çıtlık salatası yaptık. Acıkana her şey bal gibi gidiyor.
Aynen.
Misafir ol gel bana. Börekler açayım sana.
Dur ya.
Anne ben pasta yemedim hiç.
Ne?
Bilmiyorum benim.
Ayaz hiç pasta yememiş.
Ne ne? Aha yiyin bak getirdim. Bacı haşhaşlı ye. Şöyle koydum ama.
Nasıl güzel olmuşmuş. Ellerine sağlık.
Haşhaştım da o kaldı. Bereket canına.
Ben yedim.
E, Elmas bacıma bir şey getireceğim şimdi.
Abi şeker getirmedin mi?
Şekerini falan attım Nail.
Ne get Ne getireceğim bana kız? Cips mi getireceğim yoksa? <laughs>
Hı hı.
İbrahim çatalını iyi tut anne. Öyle.
Öyle mi?
Hmm.
Aha.
Çıtırdı mu? O neydi kız?
Hamumuzu almışsın.
Allah'ım, Allah'ım yarabbim.
Bereket bunlar, bereket.
Ne var ya bunun içinde?
<laughs> Keyif zamanı.
Oy!
Onun içinde mi?
Oy diye ayağıza bak hele.
Boş, boş.
Ben de çiğ köfte.
Sütlacımız var.
Ne olacak? Ceviz mi olacak?
Yoğurdu diyecektim. Of!
Ondan sonra.
Ya ceviz olur ya fındık olur ya fıstık olur bir şey olur.
İşte onun özelliği o yok.
Yapacağımı biliyor musun?
Sadece yağla hamur bu.
Vallahi çok güzel olmuş ama.
Vallahi onun özelliği o abi.
Lan.
Yapacağımı biliyor musun?
Hmm.
Bir dahakına cevizli yapın size.
Ne yapacağım sence?
Biz boğazlar olduğu sürece zayıflayamaz arkadaşlar.
Bakayım.
Ay.
Hemen düşündüm ya koyuyor.
Yüksel babam akşam zorla nar ekşisi sıktım. Ben istemem onu diyordu. Sonra, sonra da sevmiş.
Ee, sevdim.
Ha sen bunu dolaba mı koydun?
Hadi. Hadi.
Yoksa dolap bu so- mutfağın mı soğuk?
Dolaba koydum bacı, dolaba. Ne bileyim.
Çekmiş akşam akıyordu.
Ha, ah şeye koyayım o zaman.
Yok canım olsun.
Lavabonun altına.
Ayasına tek bir cips at teyzem. Allah rızası için sadaka.
Ha, şeyde öyle yapıyorlar ya.
He.
Doritos, Doritos'lu şey oluyor, iyi oluyor.
Evet. Yiyin yiyin teyzem. Çocuklar iyice az mantı yemedilerdi zaten.
Akşam İlkay bacıma öyle dürdüm aynı sokum gibi. Nail'le Serkan görmeden bir daha bacı diyor. <laughs> Buna bir önlü ölmüşüm.
Elmas'a gidelim mi?
İşte gibi yüzünü sallıyor.
Elmas'a gidelim mi diyor.
Ne öyle gelmez ya?
Babamla da gelirsin.
Babamla da geliriz.
Babanın gidi gelir ya.
Yok anneciğim gelmez.
Gitti mi ki?
Bilmem bir arayayım.
Daha bir saat akıl göreceğim ama.
Elmas. Elmas evde işin var mı?
Hı hı.
Evet canlar, bakar mısınız? Ben üzerimi değiştiriyorum ahıra girmek için. Elmas bacım bu, bulaşık makinesini boşaltıyor. Dedim boş ver bacım. Bacı dursun.
Şu masa benim senin şey ya günlüğüne şey kullandığını bilemem.
Dursun dursun. Bakar mısınız Elmas bacım hemen böyle güzelce şey yapmış. Ben alır alır koyarım bacım, gerek yok ki sen de yoruldum zaten. Bitmez biz.
Yok ya ben pek bir iş yapmadım ben.
Herkes emekli olur da biz emekli olamayız. Bu akılla hele hiç olamayız gerçekten. Ee, milletin yaşı başı gelmeden emekli oluyor. Biz emekli olamıyoruz bir türlü. Aklıma bugün o geldi.
Derman şu odasını değiştirmiş.
He.
Çamaşırlarını toplayayım mı?
Aman boş ver, gel gel.
Hepsini boş duruyor bağlı diyor.
He vallahi aman iş nasıl olsa olur. Gönüllerimiz bir olsun.
Çiğ köfte yedik yine arkadaşlar, çok güzeldi. Derman bacımın eline sağlık, kesesine bereket yok canım.
Bitirseydin. İdem. Dün abisi kaşını gözünü kesti canlar bunun.
Akşam diyorum hiç sesi çıkmıyor.
<laughs>
Demek de diyorum Nail de diyor ki tıraş oldu ya yoruldu ya diyor.
Ali baksana ya, Ali de korkuyor. Çok kesemiyoruz canlar biz. Gözüne gelecek diye.
Gelip ısırırım abla.
Yo yo hiçbir şey yapmaz. Ayağını kokladı mı seviyor seni bak. Bak sev beni diyor Elmas, sev beni diyor.
Bir de seviyorum da ısıracağım diye korkuyorum.
Sev. Yo yo ısırmaz. Bak teyzesi hiç ısırır mı bu? Isırır mı?
Ben babam gelin köpeğini de sevemedim.
Allah'ım Allah'ım.
Sal da bir göt atsın.
Salalım mı?
Ama gazlarını koparsın.
He işte.
Ha. Hani orada kesmiş Alihan.
Yo oralar dökülmüş. Bak sev diyor Elmas, sev diyor.
Ha.
<laughs> Bak sev diyor. Belki pek akıllı pek. Bak.
Teyzesi, Gidevi, oluş.
Bak bak nasıl, bak nasıl mutlu oluyor bak.
Severim ya ben seni.
Bir de resminizi çekeyim. Nereden de bu resim?
Teyzeciğim.
Severim ben seni. Senden korkuyorum bazen havlayınca.
Elmas ben de şey yapıyorum da. Kapar mı ki diyen kimidi ki? Dün buraları süpürmüştüm, batırmış yine iyi de. Temizleriz canlar.
Aman oğlum.
<laughs> Bak Elmas çok sevdi, sev beni diyor habire.
Burada da, buraya salsak burada da tavır var.
Abo bunlar iyice şunları halleder. Küçük ya onlar.
Buraya salayım mı sanki?
Gazlara yine pek dokunamıyor. Geçen saldık gazlarla beraber.
Kümesimizin kapıları da takılmış maşallah, az kalmış.
He az bir ta- ta- çatısı kaldı diyemedim de yine. Neyse ben Nail'in yanına gidiyorum canlar.
Nail Usta kolay gelsin.
Teşekkürler.
Biraz önce kim idi, bu kim olmuş?
Şimdi sen de ahıra soktuk abi.
Ben severim. Ho ho çal götünü çal.
Bak bak.
Vallahi ben de seviyorum ahır görmeyi. Ee, tırsın.
Bize biz eski şey e, ne derler? Eski ileşbellerdenik.
Eski mağazalardan.
Evet.
He.
Tırstığım olursa sadece korkuyorum. Artık bir şurada şey varmış. Girdiğimizde pek beğenmemiş. <laughs>
Bunun için mi çağırdıydın bizi?
He. Nail'e yardım edelim diye geldik. Buradan da Elmas bacıma gideceğiz canlar.
He. Babam da beni e, bana çağırdı. Beni bana. Bir tane takipçim yazmıyor. Seni çok seviyorum. E, iyi kullanıyorsun ya bazen yazmış bana. Ama o istemsizin çıkıyor. İstemsiz istemeden.
Elmas harfleri bazen şey yapıyoruz. Niye değiştiriyoruz bilmiyorum aradaki.
<coughs> Hep masraf elmas bunlar.
<laughs>
Hepsi para bunlar.
Bunlar küspe.
Bunlar küspe, onlar mısır.
Slash.
Aynen.
Şu an değişik bir havası var ahırın.
Kötü mü?
Yo ben çok severim.
Saman kokusunu severim ben de.
Şu an mısır daha şey, slash kokusu daha çok baskın gelmiş.
Nail babam gelin samanını abi bastı.
Zaten içeride değil ya, şimdi ahır kokmaz ki.
Siz gelin diyor, beni alın diyor.
He.
Götürün diyor, ben basarım diyor.
Tamam diyor.
Ya.
Şey vesayeti yok ya.
elli yaşındaymış abi.
Derman bacınız çalışıyor be ya.
Niye basamıyorum biliyor musun? Şurada e, ayakkabım yarılmış.
He seni gösteremiyorum ben.
Altından su giriyor. Olsun.
He.
Su giriyor.
Çizme giy bura gelirken.
Nail'le Ali'nin çizmesi var, benim çizmem yok.
Bak Nail işte sana işlem koymaz maşallah. Ha Nail ha ha.
Oo. Derman daha ahır tutuyor. Sen samanlarını verdin mi?
Çok ayıp Nail, ben senden geldim ama ya.
Ya, sen, ama biz sana telefon açtık. Yo deseydin yine biz iki bacı girecektik. Çift gezer iki bacı diye.
Hiç beğendiremiyorum ben ya. Yapmayacağım hiçbir iş.
Derman bacım yine sana yardıma geliyor. Bak bir de ayrıyeten yemin verdi arkadaşlar.
Ben emekliye ayrıldım artık.
Bir, bir mısır sılajı, küspe, saman.
Küspe, saman, süt yine, yonca.
Oo çeşit çeşit rengarenk.
Ben kuruma işlemini bitirdim. Ee, şey yapmaya geçeceğim şimdi.
Abla senin şarjın ne zaman dolu olur ki Allah'ın? <laughs>
Ama onu taktık ya.
Hiçbir zaman dolu olmadı bu şarj.
Ali Ayaz sağ olsun, İbrahim Efe sağ olsun. Bak hele şundan da şey torbaları mı dolduruyorsunuz buraya da?
He haralları boş doldu.
Ha.
Elmas Nail'in süpürgesini gördün değil mi?
Ali dağıtıyor ya. Ben süpürüyorum, Ali dağıtıyor. Ben süpürüyorum.
Ne?
Nail'in süpürgesini gördün mü?
Yo.
Aha da burada.
Çöpçüler <laughs> ülkesinden mi?
Hadi hadi malları salacağım hadi.
Ay Kemal Sunal. Kemal Sunal'ın süpürgesinde.
Tamam.
Ben bir de şu süpürgeyle süpürmeyi seviyorum ya. Bakın şundan. Yani.
Derman bacım. Şöyle süpürür be ya.
Adam beni uçuracak sanki. Nasıl ahırmış bilemedim ben.
Burayı var ya temizliyorum, tertemiz yapıyorum şu arayı.
He.
Onlar onlar hep Ali atmış bak o yeşilleri. İki gün sonra yine aynı yapıyor Ali.
Bacı bunlarla da iyi zoba tutturulur da carı doldurulur.
He?
Ben hep yakıyorum dışarıda.
Çöpe atıyoruz, bak yakıyoruz.
He, aslında naylon iyi zoba tutturur da çok çabuk doldurur.
Yo şu oluyor ya. E, şiresi var ya bunun pancarın. Çakmak yakma onun naylonu.
Ha, doğru.
Ama tutuştuktan sonra da sönmüyor.
He, sönmez. Tananızın kafası niye mavi olmuş?
Dün ağzını şuraya yaralamış sprey sıktık ya.
Ha, yazık.
O da bulaşmış.
İlaç ya.
Bir tane mi tananız var?
Bir de dışarıda var ya.
Ha, onu görmedim kaçacağım diye şey mi yiyeceğiydi?
Kazanı.
Ceketimi şey kemireceğiydi. Atacağım bu beni yiyecek diyorum Derman ablama.
Süpürmeyi pek severim. Ah şu boynum bir iyi olsa da her işleri görsem.
Kaç.
Demin de emekli olamazdık diyordu.
Elmas.
Duramam ki.
Giderlerken çekme tamam mı?
Alışmış.
Tamam.
Hop.
Kaç bacı inekle kakan ne der yemin
Hop.
Ulan ne güzel süpürüyordum Nail.
şeysiyle.
Kaç kaç.
Kaç kaç.
Alacağım da süpürme makineler.
Kaç gayrı.
Yaralanmış bacı şurasını.
Hele bakın kara kız gelmiş. Niye karıştırmıyorsun işte samanlarını?
Ama hepsininki ayrı şey. Samanları karıştırmaya gerek yok. Hiçbir şey koymurlar ki sabah.
Öyle mi?
Ee.
Üstünü yer altı kalır diye.
Yo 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 sabah da temiz oldu.
Bak bak bu bununkine geçti şimdi.
Ha ha.
Bağlanacak ya. Bağlayayım mı?
Sen bağlama iş.
Öteyeninkini yiyor.
Önce değil. Dur.
Aman.
Dur.
O da beycanımız.
Kalkacak. Altında mı kalmış zincir? Bu biraz da erkek gücü istiyor ya.
Evet canlar biz gidiyoruz. Ee, Elmas bacımın şöyle ayakkabısı vardı, onu aldık. Elmas bacım bakar mısınız ne yapıyor?
Nema teyze o taraftan gelsen. Öne mi öne öne.
Ay, bugünlük bizlerden bu kadar olsun. Evimizin ışıklarını yaktık. Şöyle Nail Usta motorunu koyuyor içeriye. Kanalımızda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomuza like atmayı unutmayın. Ee, ne kadar görünmese de videomuzun içinde emek var canlar. Emek kokuyor. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.